New York'ta Michelin yıldızlı restoranlarda çalışırken aşçı arkadaşlarımdan zar zor öğrendiğim bir tarifle geldim. Yani tarif mi demeliyim, diş mi demeliyim onu da tam olarak bilemedim ama zar zor diyorum çünkü benim etle hiç aram yoktu. Eti yirmi iki yaşında yemeye başladım. Pişirmesini de yeni öğreniyorum gibi bir şey. Bir de ben pastacı olduğum için o yemeklerin verdiği kokulardan çok haz almıyorum açıkçası. Hele ki ev mutfağından hiç hoşlanmam. Bir de tabii ki soğan, soğanı da hiç yemiyordum. Son bir senedir falan hayatıma katıyorum. O yüzden daha çok yemek yapmaya başladım son zamanlarda zaten. Michelin'de çalıştığım dönemlerde aslında birazcık daha yemeye başladım böyle şeyleri. Çünkü başka bir seçenek yoktu. Şimdi bu kısımda birazcık susacağım çünkü çok keyifli. Mantar sos kısmında açıkçası her şeyi birazcık daha az sulu yapmanızı öneririm. Çünkü ben çok sulu sevdiğim için bu şekilde yapıyorum. Daha yoğun kıvamlı sevenler için çok sulu gelecektir bu. Ben eti medium medium well sevdiğim için bu şekilde yaptım. Bazılarınızın midesini bulandırıyor biliyorum ama etin en güzel kısmı böyledir bence. Patates püresini de daha katı yapabilirsiniz. Ben daha soft sevdiğim için bu şekilde yaptım. İnanılmaz güzeldi. Şunun görüntüsü bile çok güzel, harikaydı.